Steradyan nedir? Katı açı ölçü birimidir, boyutsuzdur. Sigma işaretiyle veya SR harfleriyle gösterilir. Kürenin merkezini tepe alan, burada gördüğümüz gibi kürenin merkezini tepe olarak aldı ve şurada kürenin yüzeyinde yarı çapın karesine eşit bir alan ayıran 3 boyutlu bir açıdır. Örnek verelim. Yarı çapı 1 metre olan bir kürenin, şurada gördüğümüz gibi yarı çapımızı 1 metre kabul edelim. Bunun yüzeyinde şurası ya da şurası fark etmez, 1'in karesi olan 1 metrekarelik bir alanı gören merkez açı bir steradyandır. Yani yarı çapımız 1 ve onun kürenin yüzeyinde kapladığı alanda 1'in karesi olan 1 metrekare ise şuradaki açı bir steradyandır. Yarı çapı 2 metre olan bir kürenin yüzeyinde 2'nin karesi olan 4 metrekarelik bir alanı gören merkez açı bir steradyandır. Yani şuradaki yarı çapımız 2 metre ise şurada kürenin yüzeyinde 2'nin karesi olan 4 metrekarelik bir alanı gören katı açı bir steradyandır. Yarı çapı 3 metre olan bir kürenin yüzeyinde 18 metrekare alanı gören merkez açı 2 steradyandır. Neden? Şuradaki yarı çapımız 3 metre ise 3'ün karesi 9 olduğu için şuradaki yüzeyde 9 metrekare gören katı açının ölçüsü bir steradyan. Yalnız burada 18 metrekare dediğimiz için 18'de 9'un 2 katı olduğu için bu merkez açı 2 steradyan olmuş oldu. Yarıçapı 4 metre olan bir kürenin yüzeyinde 8 metrekare alanı gören merkez açı 1 bölü 2 steradyandır. Neden? Çünkü yarıçapımız bizim 4 metre ise 4'ün karesi 16 metrekarelik bir yüzeyi görse idi buradaki katı açımız, bu bir steradyan olacaktı. Yalnız 16'nın yarısı olan 8 metrekareyi görmüş olduğu için 1 bölü 2 steradyan olmuş oldu. Şimdi kürenin yüzey alanı nedir? 4 pi r karedir. Kürenin tüm yüzeyi 4 pi r kare ise ben bunu ne yaparım? Burada yüzeyin üzerindeki r kare alanına sahip olan yer bir steradyansa bunu buna böldüğüm zaman r kareler sadeleşir ve kürenin tüm yüzeyi 4 pi steradyan olmuş olur. Yarıçaptan bağımsızdır. Gördüğümüz gibi burada R ile ilgili bir ifade yok. Küre yüzeyindeki bir alanın steradyan cinsinden ifadesi nedir? Mesela herhangi bir alan olmuş olsun burada. Bunun steradyan cinsinden ifadesi buradaki alanı r kareye bölüyoruz. Neden? Çünkü r karelik bir alan bir steradyana eşitti. Şimdi örnek soruları çözmek suretiyle daha iyi anlayalım. Çapı, burada dikkat edelim, çapı diyor.
18 santim olan bir kürenin yüzeyinde 18 santimetre kare yer kaplayan bir bölüm kaç steradyandır? Şimdi bize çap verildiğine göre 18 santim, ben bunu 2'ye böldüm, 9 santim olarak yarı çapı bulmuş oldum. Çünkü ben zaten yarı çapa göre işlem yapıyordum. Yarı çapımız 9 olduğuna göre 9'un karesi olan 81 santimetre karelik bir yüzey alanını gören açı ne olacaktı? Bir steradyan olacaktı. Ancak 81 değil de 18 santimetre kareden bahsettiğimize göre 18'i 81'e böldük. 18 2 çarpı 9'dur. 81'de 9 çarpı 9 olduğu için buradaki 9'lar sadeleşti ve 2 bölü 9 steradyan olarak biz çözümümüzü bulmuş olduk. İkinci soru, Türkiye'nin dünya üzerinde kapladığı alan kaç steradyandır? Yani Türkiye'nin şuradaki bütün kenarlarından, gerek deniz kenarlarından, gerek kara sınırlarından dünyanın merkezine şu şekilde çizgiler çizmiş olduğumuz zaman Türkiye'nin yüzeyinin kaplamış olduğu katı açı nedir diye bize sormuş olmuş. Türkiye'nin yüz ölçümü 783.562 kilometre karedir. Dünyanın yarıçapı da 6371 kilometredir. Biz steradyanı nasıl buluyorduk? Alan bölü r kareden buluyorduk. Dünyanın alanı şurada verilmişti. Onu yerine yazdık. Dünyanın yarıçapı da 6371'de, onun da karesini aldık. Kare şu şekilde çıktı. Buna buna oranladığımız zaman 0,019 steradyanmış. Türkiye'nin dünya üzerinde kaplamış olduğu alanın katı açı cinsinden ifadesi. Şimdi bir başka soru soralım. Bir futbol topunun yüzeyi hepsi birbirine eşit olan 32 tane parçadan oluştuğuna göre her bir parça kaç steradyandır diye sorulmuş. Burada biz nasıl bulacağız? Tüm yüzeyin steradyan cinsinden ifadesini yüzeyin parça sayısına böleceğiz. Tüm yüzeyin steradyan cinsinden ifadesi 4pi idi. Bunu bulmuştuk. 32 tane de birbirine eş parçadan oluşuyorsa bunu 32'ye böldük. 32'yi de 8 çarpı 4 olarak düşündüğümüz zaman 4'ler sadeleşti. Paydada da sadece 8 kaldı. Pi bölü 8. Pi yerine de 3,14'ü koyduğumuz zaman ikisini oranladığımızda şuradaki topun bir tane yüzeyinin steradyan cinsinden ifadesi 0,3925'miş. Oranladığımız zaman yani şuradaki topun bir parçasının topa göre steradyanını Türkiye'nin yüz ölçümünün dünyaya göre steradyanına oranladığımız zaman 20,6 çıkıyor. Demek ki topa göre bunun kapladığı alan dünyaya göre Türkiye'nin kapladığı alandan 20 kat daha büyükmüş. Şimdi haritayla ilgili bir soru soralım ve buradan bir sonuca varalım. Grönland'ın yani şuranın yüz ölçümünün steradyan cinsinden ifadesi bir birimse Afrika'nın yani şuradaki Afrika kıtasının yaklaşık olarak ölçüsü steradyan cinsinden ne kadardır? Yani demek istiyor ki yüzey alanlarının büyüklükleri ne kadardır? Bunun alanı 1 ise bununkisi kaçtır diye sormuş yani bize. Dolayısıyla bu da nedir? Görünüş itibariyle şıklara bakalım. 1,5, 2, 2,5 ve 14.
Gördüğümüz gibi Afrika'nın alanı Grönland'ın alanının 1,5 katı, 2 katı, hadi bilemedin 2,5 katı olur. Ama 14 burada gereksiz bir işaret olmuş, çok dışta bir limit olmuş. Dolayısıyla şunlardan A, B, C'den birini işaretlememiz gerekir. Şimdi bilgilerimize dönelim. Grönland'ın yüz ölçümü 2 milyon 166 bin kilometre kare. Afrika'nın yüz ölçümü 30 milyon 370 bin kilometre kare. Dolayısıyla benim Afrika'nın yüz ölçümünü Grönland'ın yüz ölçümüne bölmek suretiyle Afrika'nın yüz ölçümünün steradyan cinsinden kaç kat olduğunu bulurum. Böleceğim bunu. Böldüğüm zaman şuradaki 3 sıfırla buradaki 3 sıfırı attım. Şu kaldı. Bunları da oranladığım zaman yaklaşık olarak 14 çıkmış oldu. Yani doğru cevap burada D şıkkıymış. Peki neden bu şekilde bir soru sorduk diye soracak olursak, haritaların gerçek ölçüyü göstermediğini bu şekilde hem bir sorumuzu çözmek suretiyle hem de bu şekilde göstermiş olduk.